Yaparsın bilirim. TV8 ekranlarına, stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yaparsın Bilirim başlıyor.
Hadi başlayalım.
Vallahi bugün çok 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 özel görevlerle başlayacağız ama ondan evvel hoş geldiniz tabii ki.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Siz de hoş geldiniz.
Yüzler gülüyor Ece. Bu anı mı bekliyordunuz?
Haftanın 4. günündeyiz. Bu anı mı bekliyorlardı? Bu anı hiç mi beklemiyorlardı? Vallahi her yer pırıl pırıl parlıyorken, altınlardan gözlerimi alamıyorken burada hiçbir şey göremiyorum Tuğçe.
Evet.
Olacak inşallah bu.
Tabii 4. günündeyiz artık, olacak.
Evet, dördüncü günün şeyi herkese bir <laughs>
Olacak. Bu geliş olacak.
İlk tanışırken siz miydiniz, siz miydiniz?
İnşallah.
Yemek o benim alanım diyordunuz. Ben ha yo diyor.
Yok, öyle bir şey demedim.
Bak motivasyon sıfır. Ha, sende de her şey var Senem. <laughs> Temizlik var, foşur var, banyo temizliği var, yemek var.
Ben çok severim yemek yapmayı.
Hadi bakalım. Yani iddialısın ha? Altını ben mi alacağım?
Yani
Tatile gidiyorsun hafta sonu kesin artık. Hadi bakalım.
kesin kesin.
Senem'le Sevil'de yarım altın bir de çeyrek altın var biliyorsun.
Vallahi zengin oldunuz gidiyorsun.
Şimdi Zeliha ile Gizem'e dönüyorum. Zeliha Hanım'la Gizem'de de bir tane yine yarım altınımız var. Dün aldık.
Oo bak takmışlar bak bak.
Evet. Keyfim yerine geldi.
Koklaya koklaya altını çağırdık.
Dün
Gerçekten öyle. Dün bütün program kokladı altını Zeliha Hanım. Sonunda taktı. Kübra ile Büşra'nın da çeyrek altını var. Çünkü berabere kalmışlardı biliyorsunuz.
Kışır.
Ve bakalım bugün günün birincisi kim olacak? Altın sahibi kim olacak? Ama şunu söylemeden geçemeyeceğim. Programımızın 4. günü ve 4 günden beri herkes bekliyor merakla yemek, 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 yemek kim yapacak?
Sonunda o, evet.
Ve sonunda bugün görevimiz yemek yapmak. Ama öyle öyle böyle bir yemek değil Cem.
Yumurta kırmıyoruz yani ha.
Ha, onu ben çok iyi yapıyorum.
Allah'tan bir şey becerebiliyorsun yani Ececiğim.
O kadar. <laughs> Teşekkür ederim. Ama bugünkü görev gerçekten zor. Öyle herkesin harcı değil. Bunu kabul etmek lazım.
Değil.
Neler var?
Tahminler alalım. Ne olabilir? Malzemeleri gördünüz. Kıyma var, işte un var, baharatlar var, soğan, sarımsak.
Bence mantı. Yani başka bir şey gelmiyor aklıma.
Mantı.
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 Evet, birinci görevimizi açıklayacağız tabii ki. Evet, tahminler var ama öncesinde soralım. Kim yapacak bu görevi? Sevil ve Senem.
Ben.
Oo, ne kadar iddialı, hemen ben. Tamam, peki. Senem zaten yarışmanın başında da demişti yemek konusunda çok iyiyim diye. Tuğçe ve Emine Hanım.
Ben yapacağım.
Anne.
Emine Hanım yapacak.
Tabii ki ben.
Oo, Zeliha Hanım.
Anneler yarışıyor yani ha?
Zeliha Hanım yalnız son 2 gündür açıldı, farkında mısınız?
Hem de nasıl?
Tutamıyoruz.
Altın yaradı.
Altın yaradı.
Altında
Yaradı.
Peki Kübra ve Büşra'da kim yarışacak?
takılınca. Ben yapacağım.
Kübra. O zaman görevi açıklayalım. Zaten az çok anladınız ve biliyorsunuz. Görevimiz Mantı yapma. Süreniz 35 dakika. Kronometreyi alıyorum elime. Hazırsanız başlatıyorum süreyi.
Evet.
Artık soru sormak yok. Direkt yarışma. İlk görevimiz mantı yapma. 35 dakika süre. 5, 4, 3, 2, 1.
Başla.
Süremiz başladı. Edebilirsiniz ama başka türlü kabul edemiyoruz.
Ece birinden -1 puan kırdım bile.
Şaka yapıyorsun.
Anında.
İlk harekette ne eksi?
Çok net bir şey gördüm.
Eyvah eyvah.
Tahammül edemediğim bir şey. İyi bugün modun yerinde, moralin yerinde.
Yok, aksi yok.
Sarma gelse daha çok sevinirdim ama olsun.
Dün neydin öyle ya?
Yok, aksi yok. Dün evet moralimiz çok bozuldu bizim.
Ne mutsuz, böyle motivasyonsuz.
Ama yanlış strateji, çok kötü puanlar aldık. Modumuz çok düştü ama bugün yok.
Mantı yaptıktan sonra bir de tezgahınızı da tabii ki temiz tutmanız gerekiyor. Ve sunumu hazırlamanız gerekiyor. Bunu da dipnot olarak söyleyelim. Mantı yaparken bazı hatalar var hanımlar. Bunu da dipnot olarak söyleyelim yine. Mantı uçlarının kötü birleştirilmesi mesela hatalardan bir tanesi. Yumuşak hamurla mantı açılması, ince açılmamış bir hamur, İç harcın iyi ayarlanmaması mantı yaparken yapılan hatalardan bir tanesi.
Bazen fazla koyuyorlar, patlıyor pişerken falan böyle.
Evet. Ki ben onu da severim biliyor musun? Fazla fazla.
Oo, bir şey diyeceğim. Ha, bitti mi hamurun? Bir şey diyeceğim.
Ben boşuna...
Zeliha Hanım yaptı ve kapadı. Hamur hazır.
Hamuru kapattı mı?
Kapattı.
Tabii.
Aa.
Kıymaya geçti.
Ben boşuna demiyorum son mantı bükücü diye.
Bugün tadacağız da tabii. Bugün ben de bir bakacağım tadına yapılanların. Cem, birlikte bakacağız.
Gluteni şeyini boz diyorsun bugün yani.
Bozacağız bugün, diyeti bozacağız yarışma için.
Bugün yiyorum. Peki.
Senem sen şimdi en iyi yemeği ben mi yaparım demiştin başlangıçta.
Evet bir tanem öyle dedim.
Peki yaptığın yemekler neler? Mesela şunu çok iyi yapabilirim dediğin ne var?
İçli köfte yaparım, börek yaparım.
Ne böreği?
Göçmen kızıyım. Kapama yaparım, et yemeklerini yaparım.
Ama bir insan her şeyde iyi olamaz ki. İlla ki bir tane iyi olan vardır.
İçli köfte söyledim biraz önce.
Ha, yok hayır onu şey yapamadım. Sadece en iyisinin içli köfte olduğunu mu düşün? O zaman mantın iyi değil mi anlamalıyım?
Yiyince görürsün.
Yarısına mı soğan diğeri?
İsraf diye kullanmıyorum.
Ha, aa. Evet bakın Zeliha Hanım israf olmasın diye kıymayı yarıya böldü, hamuru yarıya böldü. Azar azar yapıyor ki israf olmasın diye.
Allah Allah.
Tadımlık hazırlıyormuş.
Çünkü aynen o konuda evde de bu arada kaç kişisiniz? Mesela biz arıyoruz anne mantı mı yesek diye. Kaç kişi olacağız diyor. Atıyorum 6 kişi. İyi tamam diyor. Gerçekten de 6 kişiye yetebilecek
Stresli değil mi ya? Böyle, hani öyle şeyler de biraz böyle fazla olunca hani bir tabak daha hani yemek için
fazla yemeği de <laughs>
Ama biz 11 kişiyiz.
falan.
3 torunum.
11. Oo maşallah.
Şu an kaç kişilik yapıyorsunuz Zeliha Hanım?
Çok az dediniz. 3-4 kişilik.
Herkesin tadım yapabileceği şekilde herhalde değil mi?
Edeceksin.
15 dakikanız geçti bile. 20 dakika. Mantının bir sürü türü var biliyorsun. Özbek mantısı var, Kayseri mantısı var, Rus mantısı var.
Aa, sen hangisini seviyorsun? Büyük böyle iri iri mi?
Vallahi benim evde Rus mantısı yapılıyor.
Aa. Hamur biliyorsunuz çok çok ince olmamalı.
Sence gerçekten Senem'in mantısı iyi midir? Ben hiç Senem'in.
Kimin?
Diyor ya her yemekte iyiyim, şöyle iyiyim.
Ama tadınca göreceğiz. Yani ben şimdi hiç yemeğini yemedim, evine gitmedim, hizmetini görmedim.
Peki.
Kimin hizmetini görmedin?
Senemin.
Süresini düşünerek de lütfen hareket edelim.
Titriyor ellerim gene.
Öyle yapılmaz ya. Öyle mantı mı olur? Anne hiç mantı yapmadık mı biz? O kadar çok çok. Bak şuna bak ucuk. Annem çok. Aşkım.
Ben bu mantıyı bir sunarım. Taze ellerle açılmış, yavaş hamlelerle kesilmiş <laughs> bir mantı yiyeceksiniz.
Gizemciğim dakikayla yarışıyorsunuz ya, yememiz için pişmesi lazım.
Pişer pişer. Annemin mantısı çiğ kalmaz Allah'ın <laughs> izniyle.
Şunları kapatıp atacağım.
Sen tam Kayseri mantısı yaptın. Küçük küçük.
Son 15 dakika.
Mutfağı temizlemeniz dahil son 15 dakika.
Saklıyoruz Cem Bey'den.
Aç da göreyim. Elbet göreceğim. Açman gerekiyor. Ben mi açayım?
Şaka yapıyorum bakın. Bir avuç.
Altın saklar gibi saklıyor.
Evet, Senem suya atmaya başladı. Galiba bu gidişle bir tek Senem'in mantısını yiyeceğiz Ece.
Vallahi yaparım bilirsin de hanımlar bir ilk gerçekleşiyor. İlk kez yemek yapılıyor. Tabii ki başka bir ilki daha açıklıyorum. Puanlamada ben de varım. Haberiniz olsun. Aa, gurme deyince ben yani.
Aa, herhalde.
O yüzden işte bu diyoruz ama mantının pişmesi lazım. Vallahi pişmiş mantı yemek istiyorum. Pişmemiş mantıyı hayatta yemem. Birlikte tam puanı Cem'le birlikte karar vereceğiz sadece bu bölüm için.
Harika haber.
Son dakikalar içerisindeyiz. Haydi bakalım hanımlar.
Yoğurt az oldu bence.
Bunu hayır bence iyi boş ver.
Yıkayacağım.
Sarımsaklı olması önemli. Zaten üstüne 2 kaşık gezdireceğiz.
Tezgahınızı temizlemeye başlayın. Son dakikalar.
Cem bir de o kadar dikkatli besleniyor ki gerçekten çok böyle odasını görmeniz lazım. Her gün yayına girmeden siliyor, süpürüyor, o oda tertemiz ve şu an mantıları yiyecek, tadacak. O yüzden çok önemli onun kriterleri.
Çok.
Gerçekten çok tehlikedesiniz hanımlar. Kendinizi hiç güvende hissetmeyin.
Umarım yediğime, hani hamur vücuduma un aldığıma değer.
Değer.
Değmezse vay hallerine. Kafelerde dikkat ettiğim bir şey vardır benim. Kendimde dahil. Kendi işletmemde de öyle mesela. Yumurta pişen her şey ayrıdır. Bulaşık makinasına yumurta yenen şeyleri atmam.
Kokuyor diye mi?
Atarsam da tek başına atarım. Ve muhakkak yumurta attığım zaman bulaşık makinesinin içine şöyle bir üstten beyaz sirke koyarım ki o kokuyu alsın.
Tiyolar geliyor.
Hani yine mi beyaz sirke diyecekler belki ama gerçekten öyle bir şey ki beyaz sirke her derde deva, her işe deva.
O bütün kokuları alıyor mu?
Özellikle bu mesela bir de mesela restoranlarda, otellerde ne yazık ki çok oluyor. Muhakkak başına gelmiştir. Soğan tatlı tadı olan karpuz desem.
Ay, ay en nefret ettiğim şey.
Hani böyle meyveyi yersin. Karpuzu of soğuk soğuk karpuzu önüne gelir. Ve bir anda ağzına soğan tadı gelir.
Evet.
Ya berbat bir şey ya. Ya kabul edilebilir bir şey değil. Gerçekten sinirleniyorum çünkü kabul edilebilir bir şey değil ve edilebilir bir şey değil.
Evet, karpuzdan soğuyorsun.
O yüzden kullanılan bıçaklar çok önemli.
O. Haydi bakalım hanımlar, son 5 dakika. Son dakikalarda sunuma hazırlamak üzere yarışmacılarımız.
Koy biraz daha ya. Koy.
Ay.
Kızım sos gibi olması lazım. Bu yoğurt gibi oldu.
Bağıracağım şimdi.
Bakalım kimin mantısı en lezzetli olacak? Hem en lezzetli hem de tezgahı en temiz. Son 1 dakika.
Ya öyle olma, öyle gördün mü hiç yeni diyor. Ortasına koy.
Tuğçe çok kızıyor Emine Hanım'a. Öyle koyulur mu diyor yoğurt diyor. Ben de diyor süsleyeceğim kenarlarını diyor.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Sayıyoruz evet. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eller havaya, eller havaya, eller havaya. Evet, kronometreyi durdurduk.